Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Nulls Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Eren var bugün de. Cezalı kapışma yapacağız arkadaşlar. Ee, kim kaybedersek sıra sıra görev vereceğiz. Ona ceza olacak arkadaşlar bu. İstediğini diyebilir, ister oyunu sil der, sonra tekrar yükle, hesap gider der. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Ver kanka.
Bir dakika kanka, ben Leon alacağım.
Leon'la alacaksın.
Ya yok, ne alayım lan? Hadi sana soruyorum.
Ara mağarası kanka.
Kanka ne alayım lan, sana soruyorum.
Ben sana bir savaşçı önereyim kankam.
Öner, ben de sana öneririm mi?
Ama full dokuz seviyesin sen.
Hayır on.
Ama dokuz gözüküyor burada arkadaşlar, görüyor.
Ya kanka boş ver sen ya.
Tamam, ben sana şöyle yakında iyi bir karakter Spike al derim.
Sen öner. Güzel, dur. Ee, hangi Spike? Robot Spike alayım ya.
Ya aynen.
Robo'yu seviyorum.
Aynen. Hazır verdik arkadaşlar.
Sakura'yı da sevmiyorum. Bir dakika az şeyini alayım, yıldız.
Ay.
Gücü.
Yıldız gücünü şey, falsolu atış iyi kanka. Falso alıyorum ben.
Okey okey.
Hemen başladık arkadaşlar. Biz girip geliyoruz arkadaşlar.
Kanka.
Hemen girip geliyoruz. Evet arkadaşlar, girdik, hemen geldik biz.
Aha şurada Surge'le Surge var. Surge'le Surge.
Hani ben göremiyorum, daha gelmedi bana.
Ben geldim de o internet. İnternet ağzıma yaptı.
Bayağı kastı.
Kanka internet ağzıma yaptı şu an.
Kanka bende ekran gözükmüyor. Daha yeni geldim.
Gel oğlum, ben bir tane şey aldım.
Adamsın sen.
Kutu aldım. Oğlum nasıl kasıyor? Şu an ben ağlıyorum. Çok kasıyor. Ha.
Kanka ben sinirden ölüyorum.
Güzel. Güzel mi?
Bir de düzelse abi. Arkadaşlar bu Nulls Brawl nasıl kasıyor? İyi, iyi oynanıyor da biraz.
Biraz.
Aksesuarımız. Bizi görüyor kanka, Tara var.
Ha hakikaten lan. Kötü. Kanka biz neden Tara almadık lan?
Ha, o da mantıklıydı. Bir dakika, bak bak bak.
Ben Tara alacağım.
Dur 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 dur.
Aldım. Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Adamsın adamsın adamsın.
Dur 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 dur.
Al onu. Adam. Ona da at. Tara.
Kanka kanka o sende kanka. O sende kanka.
Al bakayım şunu.
Kanka hayır kanka. Aa, kanka öldüm. Öldüm. Aa.
Adamsın lan. Al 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 al.
Bekliyorum lan. Kanka bekliyorum. Vallahi bak bekleyeceğim.
Tamam kanka, bekle o zaman sen.
Ama adam gelir lan, alayım mı?
Bence de al kanka ya. Al.
Aha bak geldi Spike.
Al bak, gördün mü Sprout'u?
Bak bak.
Gir. Raşra. Şra. Ben hemen geldim.
Oğlum bak Tara alsaydık şimdi.
Bak ben altıma yağ boşalttım kanka.
Aa kanka kanka. Kimse yok, kimse falan ya. Neyse tamam kanka sal sal.
Ben yapıyorum.
Kanka alırım.
Kanka internet altı yüklü. Kanka tamam.
Ne kanka? Sen yakında muhteşem bir karaktersin yani.
Kanka bak ama bak on bir yüklü. Bak kalsın.
Bak şimdi bak.
Ha? on bir yüklü. Aldım. on bir yüklüyü aldım. Kanka, kanka dört yüklüyü alırsın. Sprout'u. Sprout bir şey değil.
Kanka beşe beş.
Yani benim gerçek hesabımda bir şey de. Bunda bir şey değil. Kanka zaten kasıyor.
Kanka çok pis kasıyor. Ben kendimi görmüyorum.
Kanka bana bırak. Kanka bana bırak.
Colt seni sana bir ulti atarsa geçmiş olsun. Bana attı kanka. Alırsın ya.
Bana atlar kanka. Yok kanka imkansız imkansız.
Adamsın sen.
Tamam.
Göğe önüne doğru gidiyorum bak. Önüne. He, yanına at. Ultini at. Biraz. Ah be.
Lan be neyse tamam.
Sağa doğru kaçsaydın alırdım.
altı seksen.
Arkadaşlar artı seksen ne demek kanka?
Dur dur. Ben şu an yok.
İkincilikte de böyle alıyoruz.
Kanka benimki daha bitmedi. Ha yedi rütbe oldum.
Ha şimdi biz görev veriyoruz birbirimize. Kanka ben ne alayım? Ben şimdi başlayalım görevlere.
Okey.
Bir kasıyor mu diye baktık arkadaşlar. Ver görevimi, bir de karakterimi söyle kanka.
Kanka bak karakterin ne biliyor musun?
Bir de arkadaşlık isteği atayım sana.
Aynen. Ee, kanka karakterin Tara.
Tara kankam.
Tara'yla üç kişi keseceksin.
Dur. Tara'yla üç kişi abi ya.
Aynen ben ne alayım? Benim görevim var.
Dur şöyle iyi Tara'yı alalım.
Kanka benim görevim var. Kanka benim görevim ver.
Bir saniye kanka, Karabuldar bizi iyileştirsin de adamlara dalsın.
Tamam hadi. Şey yap şey.
İyileştirmesi daha mantıklı. Kanka sana veriyorum.
Spike'da kalayım mı?
Ya ya ya. Sen burada ne al biliyor musun?
Bak ama üçte üç kill'den fazla yapma ha.
Şimdi sen şurada bir Mortis al.
Ya kanka vallahi bak Mortis alınmaz. Neyse hadi lan. Dur kostüm seçeyim.
Al kanka Mortis'ini sen.
Dur. Ee, okey.
Aldın mı Mortis kankam sen?
Aynen bir dakika kanka. Bir de aksesuar ne alayım?
Ee, Mortis sarmal yılan daha iyi kanka. Şey yap bence. Bu dursun aksesuar ya.
Aynen.
Ee, şey kanka. üç kilo sen bana verdiysen ben de sana veririm. Hadi.
üç kill.
Evet.
Oğlum Mortis'te zor arama arasında da neyse hadi bakalım.
Arkadaşlar biz başlayıp geliyoruz.
Ya başka bir şey ver.
Arkadaşlar e, karakterlerle girmedi. Biz başka bir karakterler alacağız arkadaşlar. Sen şöyle dur.
Ne alayım? Kanka kolay bir şey ver ne olur. Keskin nişancı verme ha.
Al bakayım. Sen sen Leon al kanka.
Yes be. En se- Dur lan Leon'un kostümünü alayım.
Sev. İki, sana üç kill diyorum ben.
üç mü?
Bana da Allah rızası için Crow ver.
Kanka üç kill kolay burada ya.
Crow ver kanka. Crow.
Kusura. Crow mu?
Ee, ne oldu lan?
Oğlum yok. Çaldakileri görürsün burada.
Kanka girmedi ya.
Aa girmedi ya dur doğru. Tamam hadi Crow Crow.
Girseydi girecektik arkadaşlar.
Tamam hadi Crow.
Öner. Ya da boş ver.
Oğlum önermeme ne gerek var? Alsana. Deli.
Üşeniyorum ya arkadaşlar.
<laughs> Kanka şeyini alayım.
<laughs>
Yıldız gücü.
Şunu görüyor musun kanka?
Kanka ben olsaydım şeyi alırdım Anka'yı.
Ne? Aa, yok abi ben bunu daha seviyorum.
Tamam hangisini alayım? Yıldız gücü.
Ee, yıldız şöyle gizli iyileşme be.
Ha çaldayken iyileşiyor mu?
Hmm, hayır hayır görünmezken iyileşiyor.
Oo. Ha o da iyi.
Ultisi var ya.
Oo.
Arkadaşlar bu sefer sizle birlikte girmeye çalışacağız. Görürsünüz.
Aynen yani.
Girmiyor yani böyle olunca.
Girmezse arkadaşlar böyle kendimiz cezalı kutu açılımı gibi bir şeyler yaparız belki.
Aynen. Yaparız büyük ihtimal.
Ama gir, girerse iyi olur ya.
Arkadaşlar sıfır hesaptan da açacağım tekrar.
Ah girdi girdi.
Ah girdi arkadaşlar, devam edelim.
Bak karakterlerden dolayı ben sana demiştim.
Ha, aynen bence de. İki.
Bak direkt de şeyler çıkıyor. Kanka koyayım mı klon?
Klonlu. Koy kanka, adamların yerini belli eder.
Kanka klona gidelim.
Başla değil mi direkt? Bak bak bak.
Kanka klona. Kanka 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 kanka. Aldım be. Başka var mı? Şuraları iyi kontrol et.
Sen bir daha klon koy. Burada. Burada burada burada.
Kanka al onu al onu al onu.
Dynamike Dynamike.
Al Dynamite.
Alamam alamam.
Alırsın.
Adam ol candan.
Alırsın bak.
Bir Dynamike daha var kanka. Arkadaşı doğdu onun. Amber.
Amber kanka yok yok yok.
Yeah. Benim bu ultim de olsa abi çok donuyor.
Kanka klon koydum.
Adamsın adamsın.
Bak bak şimdi Amber oraya koyayım bak.
Bak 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 bak. Amber geçmiş olsun sana.
Helal gel.
Spike sen ne arıyorsun orada? Spike önünde hemen.
Kanka görünmez oldum. Kanka, kanka aldım Spike'ı.
Adamsın lan.
Kanka ben üç kilo aldım.
Kanka aldın mı?
dört kilo aldım.
Abi sen benim görevimi vermedin. Hemen şimdi ver.
Hayır kanka seninki bir.
Abi ben bir kill aldım o zaman. Hayır.
Hayır hayır hayır. Kanka ölme.
No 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 no. No no no.
No kanka ne oldu? Adamın oyun bozuldu.
Kanka bana sal, bana sal.
Kanka.
Senin görevin bitti.
Ha tamam. Tamam ben koydum.
Bir kill daha aldım, bir kill daha aldım, bir kill daha aldım.
Tamam bak.
Kanka öldük ya, öldük ya.
Tamam bak bir tane al. Bak bir tane al. Bak kanka. Bak onu al. Bak o grubu. Bak onu al.
Aldım lan.
Helal. Tamam. Bitti değil mi?
Bitti kanka, bitti bitti.
Kanka oğlum.
yedi kill oldu.
Ne şeymiş lan? Kanka ben çıkamıyorum buradan.
Zor kanka.
Ha, şöyle yapınca çıkıyormuş.
Çıktın. Evet, şimdi görevler kazandık bize.
Kanka ben Leon'da mı kalsam ya?
Ben sana öneriyorum lan.
Leon'da iyiymişim. Leon'um yok ya benim.
Ya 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 ya.
Hani Leon'um yok ya. Şey değil mi?
Kanka ben sana al lan lu al lu.
Param yok ya. Vallahi mi lan?
Vallahi lan.
Hiç denemedim. Denedim de yani hiç denemedim.
Bana da ver işte bir sorucu be. Evet evet. Helal lan. Kanka Colette adama vurmuyor ki ya.
Lan Amber'ı.
Lan! Heh, tamam hadi devam edelim.
Al Amber'ı. Amber'ın kostümü yok ama al. Kanka artık Amber'ın kostümü gelsin ya.
Bence de abi. Yeni geldi de karakter. Arkadaşlar bu el son siz de görün diye yapıyoruz böyle göstermeleri.
Aynen gençler, bu el son olsun bence.
Aynen çok zor. Bundan sonra arkasından hemen cezalı kutu açılımı geliyor arkadaşlar.
Cezalı kutu açılımı. Ben ceza vereceğim buna.
Ben açacağım.
Gir, girdi la.
Bunun kanalına da şey yapacağız arkadaşlar, çekeceğiz.
Kanka ben yani çekeceğim de ben e, sonra açacağım ya.
Kanka yanımızda bir Amber var. Hemen.
Kanka ben direkt alıyorum bunu. Tamam mı?
Ben sıkıyorum, buraya yaklaşamazlar.
Tamam ben alıyorum.
Geldi em zem zem.
Kanka.
Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Görüşürüz. Bay bay.